Aracınızın temizliği sağlığınız ve araç bakım açısından büyük önem taşır. Peki iki bin yirmi beş yılında araç yıkatma fiyatları ne düzeyde? Detayları haberimizde.
Burada araç yıkama yapıyoruz. Ayrıyeten detaylı temizlik, pasta cila işleri de yapıyoruz. Araç üzerine e, çoğu işlemi burada yapıyoruz. Şu an e, geçen seneye falan oranla iki üç katı kadar artmış bulunmakta. E, biz yine fiyatlarımızı çok uygundan tutuyoruz. E, piyasayı biraz etkilemeye çalışıyoruz açıkçası e, uygun yolu tutarak. Onun dışında dışarıda e, özellikle semt olarak değişiyor aslında ama biraz geçen seneye oranla iki üç katı miktarda artmış bulunmakta şu an genel olarak bütün işlemler. E, genelde e, kötü hava şartlarında e, genel bir ön yargı vardır, pasta cila yapılmaz gibisinden. E, ama aslında kötü hava şartlarında yapılması daha mantıklı çünkü yollar tuzlandığında e, kir ve çamur araca yapıştığı zaman daha çok zarar veriyor. Pasta cila bunun önüne geçiyor. E, kış şartlarında yapılmasını biz daha makul buluyor, buluyoruz. Bu biraz e, insanlarda bir ön yargı var ama kötü hava şartlarında daha mantıklı bizce. Sağlık açısından genelde bize gelen e, araçların sadece iç temizlik için gelenler falan var. İşte çocuğu ailesinden biri astım hastası oluyor. Çok kirlendiği zaman tozlar yapışıyor tabii, e, bazı parlatıcılar kullandıkları zaman tozu çok çekiyor. E, toz ve kir içeride yoğun miktarda biriktiği zaman e, astım hastalarına ve e, normal insanların nefes almalarına problem yaratabiliyor. O yüzden genelde temiz tutmayı e, tercih etmelerini söylüyoruz. E, şu an e, geçen seneye falan oranla büyük miktarda artış oldu fiyatlarda. Fiyatlarımız bizim e, genel olarak Kayseri'nin en uygun fiyatlarına e, sahibiz. İç dış yıkamamız üç yüz lira. Da pasta cila ve detaylı temizlik e, iki bin beş yüz üç bin arasında. Açık renk araçlarda pasta cila fiyatlarımız iki bin bantlarında. Bir de komple detaylı temizliklerimiz var. Ee, özel ilaçlarla bir gün iki gün aracımızı yatırıyoruz dükkanda. Ee, onlarda da ortalama fiyat bantları iki bin iki bin beş yüz lira.